Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Sakarya Kuşları T V'den. Bugün yine tarlamıza geldik. Yine kuşlarımızı bir kontrole geldik arkadaşlar. Yine işten çıktığımızda arsamıza gidip hayvanlarımızı kontrol ediyoruz. Bakımlarını yapıyoruz arkadaşlar. Bu kafesten başlayalım. Arkadaşlar buraya zaten e, ben bir takım kuş ayırdım. Bunlar özel eşleme. Yani özel dediğim, yani bu kuşların altından daha önce bir takım yavru aldık arkadaşlar. Bir, e, bir tanesi güzel başlamıştı. Bir tanesi biraz yanık büyümüştü. Hastalanmıştı. Onu kaybetmiştik. O başlayan olan yavrumuzu da atmaca aldı arkadaşlar. Yine tekrardan bunları eşe attık. Normalde bu beyazla bu eş değildi arkadaşlar. Gene bunlardan böyle bir bolluk koydum arkadaşlar köşeye. Direkt sürekli önlerinde yemleri, suları tutuyorum. Bol bol koyuyorum arkadaşlar. Çünkü kendilerini yumurtaya hazırlasınlar güzelce. Bunlara iki üç günde bir bakıyorum arkadaşlar. Yemlerine, sularına. Yeterli oluyor çünkü işimden dolayı fırsat bulamıyorum pek ilgilenmeye bu aralar. Erkeğim bu bayağı da kızışmışlar arkadaşlar. Dişiyi uçuruyorduk arkadaşlar. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Atmacanın az kalsın yemi oluyordu. Maşallah, subhanallah. Zaten gene hep tedirginler arkadaşlar kuşlar. Dışarı çıkarıyorum. Hayvanlar sanki hep böyle korkak korkak karga görseler. Gerçi bak atmaca gidiyor gene. Evet, tarlada gidiyor. Vay arkadaş ya. Atmacaya yine çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar ya. Çünkü bu kuşları çıkartmaya gelmiyor dışarı. Sanki gözetliyorlar bizi yani. Bunlar böyle biraz yayılsınlar. Diğerlerini de çıkaracağım şimdi. Daha bu kapımızı, bu kümesimizin işleri bitmedi. Daha bu kümesimizi eksikleri var. Menteşelerini kaynatacağım. Yukarıdan baca açacağım. Birkaç işim daha var. Boş fırsat bulamıyorum arkadaşlar yapmaya. Şöyle bir bakalım. Kuşlarımız gayet güzel. Cabbarımız da burada. Cabbarımız. Cabbarımızın yavruları var. Eşi de yanındaki.
Şu beyazlarımızdan da inşallah yakın bir zamanda yumurta alırız arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size şey soracağım. Biliyorsanız bana yardımcı olur musunuz? Yorumlarda belirtir misiniz? Bu ben birkaç ilaç denedim ama faydasını göremedim. Bu kuşum da benim sürekli böyle bakın yakınlaştıracağım ama yani nefes sıkıntısı var arkadaşlar. Bir de kırk kırk böyle hani balgam var gibi hayvanda. Zor nefes alıyor gibi böyle bakın arkadaşlar. Sürekli böyle kabartıyor kendini ama şey yani bir şey yok. Canlı hayvan yumurtasını falan yapıyor ama yani yumurta yaptığında da yavruya baktığında da bu şekilde hayvan. Hiç iyileşmiyor arkadaşlar. Buna ne yapabilirim arkadaşlar ben? Bir yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Biz de sizin tavsiyelerinizi deneyelim arkadaşlar kuşa. Evet, yaramazlar geldi. Yaramazlarımız geldi arkadaşlar. Bunlar da dayımın tavukları. Daha da bir sürü var. Yayılıyorlar buralarda, geziyorlar. Şuna bakar mısınız ya? Ne kadar komikler ya. Meraklı gibi bakıyorlar orada. Evet. Kafesimizi bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane yavrumu görüyorum şu an. Şu paslı eski dişimizle şu benekli gök erkeğimizin yavruları burada arkadaşlar. Bunlar bayağı büyümüşler. Yavruların üstüne basma oğlum. Bu dostumuzun yavruları da burada. Maşallah güzel de olmuşlar. Büyük ihtimal ikisi de miski olacak arkadaşlar. Genelde bu kuşlar hep miski veriyor. Kula veriyor. Benekli limon veriyor ama bunlar biraz miskiye benziyor arkadaşlar. Bunlar da büyük ihtimal babalarına benzeyecek. Bunlar da büyük ihtimal ya kara çakmaklı dediğimiz tarzda ya da böyle gök veriyor. Miski gibi hiç annesi gibi daha vermediler bu zamana kadar. Kızım sen de çık. Sen çıkmak için can atıyorsun, ben seni biliyorum. Sen de çık oğlum. Hava alın birazcık. Şımarıyor bakın. Bu böyle hep şımarır. Bak böyle çıktı. Sen de çıkartacağım tamam hayatım. Sen de çıkartacağım bir tane. Beyaz dişimiz de meraklı. Elinden razı çıkmaya dışarıya. Erkeğimizi de bakalım. Maşallah. Bu da hazır erkeğimiz arkadaşlar. Kanat bekliyorduk bunu. Nasipse bunu belki uçururuz arkadaşlar yavrularla beraber. Ama o dişimizi uçurmayacağız. Atmaca vuranı.
Bunların ikisi mavilerimiz. Bu erkek de hazır. Onu da belki uçururum veyahut da uçurmam. Kararsızım onda. Gel kızım. Sen gel. Sen de bir şov yap bize. Bak. Bu çakmaklı erkeğimiz emanette. Evet, bunlar yumurtaya kovalıyor. Böyle. Yavrularımız bayağı maşallah büyümüşler. Bunlar da aynı şekilde. Karınları da güzel tok. Yani bir, belki bir follukları şöyle içlerine kazacakla kazırım. Evet, yumurta hazırlığı da var bu mavilerimizde. İnşallah bunlardan da yavru alırım. En hoşuma giden e, kuşlar bu maviler oldu. Yavruları falan uçurduğum, uçurduğumda gördüğümde. Çok muazzam oynuyorlar arkadaşlar onların yavruları. Ve yormadan hemen başlıyorlar yavrular. Kısa bir zamanda oyuna giriyorlar yani. Teke düşürüyorlar kendilerini. Bu dumanlılar da yine aynı şekilde yumurta hazırlığında. Beyazımız eski eşini ötüyor. Onu şimdi dumanlıyla eşlemiştim. Şimdi yeni o dişi de, dişisi de bu. Ama kardeşi ikisi de arkadaşlar. Altlı üstlü kardeşler. Yumurta ikizi değiller. Bak bunlar yine bu kafese girdiler yeme. Hadi yiyin oradaki yemleri madem. Tazeleriz. Mavi yumurtaya kovalıyor arkadaşlar. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yerimiz gayet güzel. Çok memnunum. Sakin, sessiz, güzel, açık ortamdayız. Kuş uçurmak için çok elverişli. Sadece bir atmaca sıkıntısı var arkadaşlar biraz. Onu da inşallah dikkat edeceğiz. Bakalım. Yayılsınlar bu kuşlar arkadaşlar böyle. Yem atmayacağım onlara şimdi. Gel buraya. Hih, kızım tersledin. Aman aman. Aman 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 aman. Dikkat et kızım. Bak arkadaşlar kuşlar sürekli tedirgin bak. Serçe geçse kuşlar korkuyor. Yani serçe geçse korkuyor. Demek ki o geçenki saldırıda uğradıklarında saldırıya, yani çünkü hepsi korkmuştu o anda beyaza saldırdıklarında. Onun hala etkisi, etkisi hayvanların üstünde büyük ihtimalle.
Cabbar. Ne yapıyorsun oğlum? Aslanım benim be. Gel buraya. Sana yem bile yedirmiyorum abi. Bunlar arkadaşlar bu tarlalara da yayılıyorlar. Bu da bu da oyun kuşuymuş arkadaşlar. Bunu da öğrendik sahibinden. Urfa kuşlarındanmış bu kuş. Güzel bir kuş diyor yani. Yavrusunu almaya değer, değer diyor yani arkadaş. Bunlardan da uçurmuşlar daha önce. Güzel de öyle hareketler yapıyorlarmış arkadaşlar. Yani adam diyor ki anlattığına göre yani kuş diyor verdiğin emeğin diyor karşılığını sana kötü de olsa veriyor diyor yani. Tam oyun stillerini anlatmadı bize ama. Aa bak arkadaşlar bak. Atmacayı görüyorsunuz bak. Bak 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 görüyorsunuz arkadaşlar. Kumrunun peşine düşmüş. Bizim kuşlarımız da burada böyle işte riskte bayağı. Çünkü bu, bu zamanlar sezonu arkadaşlar atmacalar. Sonbahar ayındayız. Kılıç kanat, atmaca, şahin, doğan, bunların hepsi daha çok avlanma şeyleri var. Hareketlerini gözlemleyebilirsiniz. Avlanma şeylerini sürekli etrafta bu kuşları daha çok görebilirsiniz diğer mevsimlere göre. Benim gözlemlediğim kadarıyla köyde hep öyle görüyorum ben yani. Kızım ne yapıyorsunuz beyaz? Eski eşine mi özlem gideriyorsun? Evet. Arkadaşlar daha başka projelerim de var benim burada yapacağım. Malzeme bekliyorum. Buraya özel çift taneler yapacağım. Belki birkaç takım daha kuş sahiplenebiliriz. Onların yavrularını eşhanelerde alıp bu kuşlar kümeslerimizi yukarı kaldıracağız arkadaşlar. Uçum kümeslerimiz bunun üstünde olacak. Şu iç tarafta da yani şu motorun olduğu taraftaki duvarda çift tanelerimiz olacak arkadaşlar böyle. Onları oraya koyacağız. O şekilde bir şeyler düşünüyoruz. Bak yine kuşlar korktu gördüğünüz gibi. Yine uçuyorlar, damızlık bu hayvanlar. Bak. Yani burada her an kuşa saldırma olabilir. Çok tedirginim arkadaşlar yani. Dışarı çıkarttığımda da hayvanlar. Ürkmüş hayvanlar arkadaşlar iyice. Birazcık yem verelim onlara.
Şöyle yeterli. Gel, gel. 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 Gel, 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 gel. Gelin birazcık yiyin hadi. Gel, gel, gel. Evet. Gel, gel. Gel. Eşek sıpası. Arkadaşlar kelebeğe bakın, süzülüyor resmen. Bakın, bakın. <laughs> Arkadaşlar havalar da hani Kasım olmasına rağmen fazla böyle yağmur yok. Yaz havaları gibi. Çok değişik. Geçenlerde bir yine yağmurlar yağdı ama. Arkadaşlar bizim bu şu arkalarda avcılar da çok oluyor. O yüzden bazen silah sesleri oluyor hafta sonları. Mesela kuş uçurduğumuzda oradan ateş ediyorlar kuşlara. Korkuyorum bizim kuşlarımız da vurulur diye hani. Bir kere zaten benim yabani güvercin sürüsünün içine uçurduğumda yavrum karışmıştı. Kuş onlarla beraber arkadaşlar gitti yani. Kuşların içinde kaldı. Bu tahtalı güvercin dediklerimiz orman güvercinleri var arkadaşlar. Avını yapıyorlar o yüzden onları. Onun sürüsünün içine dahil oldu bizim kuşumuz da. <laughs> Onlarla beraber gitti hayvancağız da. Ne yaptı Allah bilir. Doğada, yabanda birazcık zorlanmıştır yani yaşamakla. Büyük ihtimalle de belki yaşamını yitirdi arkadaşlar kuşumuz. Gel. Yemin yüzüne bile bakmıyorsunuz doğru düzgün. Gelin bakalım. Gel. Gel kızım gel gel. Arkadaşlar ben şeye de dikkat ettim. Bunlar yavru baktığında mesela yemdense böyle ot, çöp, toprak tarzı şeyleri yemeğe mesela bak şu gördüğünüz takım olarak göstereyim. Bak diğerleri de aynı e, hareketleri gösteriyorlar bazen. <clears throat> Ot çöp böyle peşine gidiyorlar çok mesela otlanmak için. Yani bak hayvanlar bile yavrularına vitamin, mineral topraktan e, yemdense kendi doğal olarak çevreden bulup yavrularına kusmaya içgüdüsel olarak bak yapıyorlar hayvanlar yani maşallah arkadaşlar. Mesela ben bazen şu tarla sürülmüş şu an, e, buraya hasat olduğunda kuşlar yemin ediyorum arkadaşlar şu tarlaların şu ortalarına falan gidiyorlar yani şu kısımlara gidiyorlar, başa doğru gidiyorlar. Tavuk gibi geziyorlar <laughs> bildiğin arkadaşlar orada.
Bakalım. Hayırlısı ya. Şu yavrularımızı inşallah büyütürüz arkadaşlar. Sağ salim. Bundan sonra uçumlarımıza başlayacağız. Ben de kuş uçurmayı özledim arkadaşlar. Böyle boş boş emin olun. Size video çekmekten ben de sıkılıyorum yani. Ama gene de kuşlarımı göstermek istiyorum sizlere. Siz de beni mağdur görün arkadaşlar. Arkadaşlar bütün videolarımı size aktarıyorum. Siz de inşallah takip etmeyi, abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsınız. İnşallah yardımcı olursunuz arkadaşlar siz de bana. Çok mutlu olurum arkadaşlar. İzlenmelerim bazen çoğalıyor. Biz daha yeni başladık böyle video çekmeye. Yavaş yavaş çoğalıyor arkadaşlar. Ben çok mutlu oluyorum. İnşallah siz de desteklerinizi eksik etmezsiniz arkadaşlar. Çok memnun olurum. Daha güzel videolar çekeceğiz Allah nasip ettiği sürece. Şu an biraz dinlenmedeyiz. Kuşlarımız da dinleniyor. Yavru almaya çalışıyoruz ekstra olarak. Damızlıklarımız bunlar arkadaşlar. O elimizde olan herkesin elindeki her zaman en iyisidir kendine göre. Hayırlısı arkadaşlar. Videomu izleyip beni videomu beğen, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediyseniz sizlere binlerce kez teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırdığınız için. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.